Konyalı anneler, Anneler Günü dolayısıyla ve ekonomilerine destek olmak amacıyla açılan sergide el emeği ürünlerini satışa sundu. Melikşah Pazar alanında üç gün satış yapan kadınlar hem kendi el emeği ürünlerini sergilemenin mutluluğunu yaşadı hem de ekonomilerine katkı sağladı. Sergide kadınların el işiyle yaptıkları seramikler, takılar, danteller, tablolar ve çantalar yer aldı. Anneler kendi el emeği ürünlerini burada satışa sunmanın mutluluğunun paha biçilemez olduğunu belirterek bundan gurur duyduklarını ifade etti.
Anneler Günü için sergimizi açtık. Ee, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla geçirmelerini diliyorum.
Mutluyum. Neredeyse bir on beş yıldır bu seramik işiyle uğraşıyorum. Çok severek yapıyorum. Sevdiklerimi sevindirmeyi daha çok sevindiriyor, seviyorum. Tekrar Anneler Gününüz kutlu olsun herkes.